İşin açıkçası ee,
Sesini yükselt. Ses gelmiyor.
bu ligi çok fazla düşünmüyordum yani özellikle. Yani bu ligden yedi sekiz takım da bana e, teklif yapmıştı ama e, düşünmüyordum çünkü ligden e, ligde çalışmayı düşünüyordum ve hedefim de oydu. E, tabii ki e, görüşmeler sonrasında e, işte kendi izlenimim, işte e, yönetimin yaklaşımı, e, ideallerinin olması, camianın büyük olması e, işin açıkçası beni cezbetti ve e, o yüzden ben de burayla anlaştım. Tabii ki zor bir süreç, e, zor bir süreçte takım aldık. Zaten iyi bir süreçte olmuş olsaydı e, yani bizler gelemezdik buraya. E, bunu bilerek geldik buraya. E, tabii ki geldik, hızlı başladık işimize. E, tabii iki günlük bir antrenmanla e, Keçiören maçına çıktık ama e, şöyle bir şey var. E, oyuncu arkadaşlarımın katılımı inanılmaz iyi. Yani e, hem Keçiören maçı hem kampta geçirdiğimiz Antalya'da on günlük süreç ve e, son Iğdır maçı da olmakla beraber oyuncu arkadaşlarım var güçleriyle, e, bütün dikkatleriyle e, anlatmak istediğimiz, çalışmak istediğimiz, göstermek istediğimiz her şeyleri e, maksimal seviyede yapmaya çalışıyorlar. O bizi mutlu ediyor. E, tabii ki e, belki sorularınız da olacak. Onlara daha net cevap veririm. E, eksiklerimiz var mı? Var. E, üstüne koyacağımız e, şeyler var mı? Var. Tabii ki bunlar e, siz de görüyorsunuzdur zaten. E, yönetimimiz de hemfikir, hemfikir bu konularda. Dediğim gibi sizler sorularınızı sorduğunuz zaman daha net cevap alacaksınızdır. E, bizim amacımız e, Amedspor'u e, hak ettiği yere getirmek. E, tabii ki dediğim gibi zor bir görev aldık ama e, işin açıkçası benim işlerim hep böyle zor olmuştur. Zor işleri başararak gelmiştim. Futbolculuk hayatımda da, antrenörlük hayatımda da böyle olacak. Dediğim gibi e, ama camianın büyüklüğüne güveniyoruz, taraftarımıza güveniyoruz. E, e, bütünlük, birlik, beraberlik içerisinde e, olabilirsek sizler de dahil e, bence Amedspor hak ettiği yere kısa sürede getiririz. E, sizler de biliyorsunuz yani saklamaya da gerek yok yani. Yani şimdi e, gol bölgesinde sıkıntımız var. Ligin en az gol atan takımı biziz. Yani e, şu anda da son iki maçta da e, toplu oynama oranı deplasmanda oynamamıza rağmen Iğdır maçı bizde, içeride Keçiören maçı bizde ama E, rakip sahaya kadar geliyoruz, ceza sahasına kadar geliyoruz. Orada hem son paslarda hem bitiricilikte biraz sıkıntımız var. Bu net görünüyor zaten ve istatistikler de bunu gösteriyor. E, amacımız dediğim gibi hem iyi futbol oynayıp hem de gol bölgesinde çok goller bulmak. E, o yüzden de e, bir aksilik olmazsa istediğimiz oyuncuları da bulabilirsek ön bölgeye biraz takviye yapmayı düşünüyoruz. E, şunu net söyleyeyim, gerçekten saat yedi buçuk sekizlerde kalkıyoruz, gece ikilere kadar. Yani antrenmanımız var, antrenman programımız, analizlerimiz ve e, onun dışında kalan zamanda da oyuncu izliyoruz. Yani şu an e, abartmayayım belki iki yüz elli üç yüz tane oyuncu izledik yani şu zamana kadar geldiğimiz süre içerisinde. Bunun e, amacımız da burada e, ola ki bir takviye yaptığımız zaman yanılma şansımızın e, çok az olsun. Yani e, net e, bir oyuncu alalım. Yani aldığımız zaman e, Performans alalım oyuncudan. O yüzden gerçekten çok fazla zaman harcıyoruz ki oyuncuyu izlerken çok detaylı bakıyoruz. Eski maçlarına bakıyoruz, son maçlarına bakıyoruz, savunmasına bakıyoruz, hücumuna bakıyoruz. İşte e, nerelerde topla buluşuyor, her şeyini inciğine cincine da, e, kadar inceliyoruz ki hata yapmayalım. O da biraz bizim zamanımızı alıyor. E, net söylüyorum, birkaç takviyeyle bu takımın çevresi değişebilir. E, ama tabii ki kaliteli oyuncular olacak. Yani istediğimiz oyun tarzına uygun oyuncular alırsak bence e, iyi bir takım oluşur diye düşünüyorum. Bunu net söylüyorum. Ben şunu söyledim. Belki hiç kimseyi göndermeyeceğiz. Yani belki şu an dediğim gibi altı yedi tane maçımız var araya kadar. E, bütün arkadaşlarımızı değerlendireceğiz. Belki diyeceğiz ki e, yani bazı bölgelerdeki isteklerimizi diyeceğiz, yok bu oyuncularla devam edebiliriz. Ama bazı yerlerde isteyeceğiz. Ama o anlamda da e, artık yönetimin işi biraz işine çok zor. Yani e, Allah yardımcılar olsun, onların işi daha zor e, bizden. E, çünkü e, yani yüksek maliyetlere e, kurulmuş bir takım, e, işte bunları halletmek gerçekten zor iş. O yüzden e, bakalım süreç nasıl e, ilerleyecek, göreceğiz hep beraber.